Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız Rehber Matematik'te +4 net trigonometri kampımız kaldığı yerden devam ediyor. Ey güzel arkadaşım, seninle beraber en son derste 4. adım ve 5. adımı bitirdik. Şimdi bu adımlarla ilgili neler yapacağız? Koşu testlerine bakacağız. 3. ve 4. koşu testlerini şimdi beraber çözeceğiz. Eğer hazırsan elimde kalemim, önümde trigonometri kamp kitabımla gönder gönder gelsin be hocam dedik ve şöyle koşu testi 3'te öncelikle ilk soruyu karşıma getirdim. Tabii daha önce şunu söyleyeyim ben sana. Bak bu koşu testlerini mutlaka önce kendin çözmen gerekiyor. Çözeceksin, deneyeceksin, baktın olmuyor. Geliyorsun burada benimle beraber çözümleri izliyorsun ve sonra da yorumlara gelip kaç doğru yaptığını söylüyorsun. Seni oradan takip ediyor olacağım. O halde ilk sorumuzu açtığımızda yukarıdaki şekil birim karelerden oluşturulmuş, buna göre tanjant alfa eksi kotanjant beta kaçtır diye sormuş. Ey güzel arkadaşım, bu tarz sorularda biz tanjantın ya da kotanjantın trigonometrik ifadelerinin sonuçlarına ulaşmak istiyorsak ne yapıyorduk? Bu ifadeleri mesela tanjant alfa, alfanın olduğu yerde bir dik üçgen oluşturmaya çalışıyorduk. Oradan tanjantına geçiyorduk. Peki hocam burada bak bir dik üçgen var. Direkt buradan tanjant baksam olmaz. Neden olmaz? Bunlar birim karelerden oluşuyor. Bak burası bir birim kare. Ama buranın uzunluğunu bulma şansım var mı şu anlık? Yok. O zaman benim tam bir birim karelerden oluşacak şekilde bir dik üçgen oluşturmam gerekir. Peki öyle bir dik üçgen için ne yapabilirim? Mesela şuradaki doğruyu şöyle getirip uzatsam. Şu noktadan da tabana bir tane dikme atsam. Ey güzel arkadaşım, bak bu alfanın olduğu yerde kocaman bir tane büyük bir dik üçgen elde etmiş olur muyum? Evet, elde etmiş oluruz hocam. Peki gel bunun kenarlarının kaç birim olduğunu bulalım. Bak burası bir birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim. Demek ki buradan burası 5 birim olarak bulmuş olduk. Peki şu uzunluğu bulabilir miyiz? Şurayı tamamlayıversem burası bir birim kare hocam, burası bir birim kare, burası da bir birim kare, 3 birim kare. O zaman buranın uzunluğu da kaç birim kare olacaktır? 3 birim kare olacaktır. Artık ben bu dik üçgende dik kenarları bilebiliyorum. Benden istenen tanjant alfaydı. Tanjant ne demektir? Karşı bölü komşudur. Karşısı 3, komşusu 5 olduğuna göre o zaman tanjant alfayı bulduk bile 3 bölü 5'tir. Tamam, bunda sıkıntı yok. Şimdi geldim kotanjant beta'yı bulmaya. Şimdi beta'nın olduğu yerde dik üçgen hemen görüyorum ama bak buradaki uzunluğu bulma şansım olmadığı için birim kareleri tam bölecek şekilde ben bir dik üçgen elde etmek istiyorum. Bunun için de bu dik üçgeni nereden çizersem elde edebilirim? Bak şuradan şöyle bir tane dikme atsam. Buradan da şu doğruyu şöyleciğime uzatsam. Ey güzel arkadaşım, burada büyük bir, hatta şöyle yeşille gösterdiğim yerde büyük bir dik üçgen elde etmiş olur muyum? Evet, elde etmiş olurum. Gel uzunluklarına bakalım. 1, 2, 3, 4. O halde buradan burası kaç birim oldu? 4 birim. Buradan burası kaç birim oldu? 3 birim. Artık ben kotanjant beta'yı yazabilir miyim? Evet, kotanjant komşu bölü karşıydı. Komşusu 3, karşısı 4. O halde kotanjant beta'yı da bulduktan sonra artık bunları birbirinden çıkarma vakti.
3 bölü 5 eksi 3 bölü 4 dedim. Bunun paydasını 4 ile bununkini de 5 ile genişlettiğimde 12 eksi 15 bölü 20'yi elde ettim. Düzenlediğimde eksi 3 bölü 20 ile doğru seçeneğim C seçeneği oldu. Geldim ikinci örneğime. Şöyle biraz uzaklaştım sorudan. Şekil 1'de gece boyu ders çalışan bir öğrencinin masa başında uyuyup kaldığı anda duvar saatinin görüntüsü verilmiştir. Buna göre bu öğrenci ertesi gün uyandığında masadaki dijital saatinin görüntüsü şekil 2'deki gibidir. Buna göre bu öğrencinin uyuduğu süre boyunca duvar saatinde yelkovanın taradığı açının kosinüs değeri. Yelkovanın taradığı açıya ey güzel arkadaşım alfa dersem aslında benden istenen kos alfanın sonucu kaçtır mı? Evet hocam çok da zor bir soru değil ama güzel de bir soru. Şöyle bir yaklaşalım soruya. Önce elimizde bir tane duvar saati var. Duvar saatinin yelkovanı önce nerede? 1'in üzerinde. Sonra ben uyanıyorum saat 3'ü çeyrek geçiyor olduğuna göre yelkovanın nereye gelmesi lazım? 3 noktasına gelmesi lazım. İlk uyurken 1'deydi. Uyandığımda 3'e geldi. İşte burada yapılan açının kosinüsü sorulmuş. Buradaki açıya alfa derecelik açı dersem ey güzel arkadaşım ne olacaktır? Kosinüs alfayı bulmaya çalışacağım. Şimdi aslında ne diyor? Yelkovanın taradığı açı. Aslında yelkovanın taradığı açı hocam şöyle diyebilirsin. Bak geldi geldi buraya bir tam tur attı. Tamam, tam tur 360 derece yani 2 pi kadar gitti. Üstüne alfa derece kadar gitti. Biz böyle durumlarda sadece neyi alıyoruz? Esas ölçü alıyorduk. O zaman esas ölçüsü aslında burada alfa olduğu için tam tur geçtiğini hiç söylemedik bile. O zaman ben sadece buradaki alfa dereceyi bulmaya çalışacağım. Peki bu bir daire şeklinde. Daire bir tam tur attığında 360 derece midir? Peki bu duvar saati 12'ye bölündüğüne göre eşit aralıklarla her bir aralık 30 derece ise burası hocam 30 derece, burası 30 derece. Merkezin gördüğü açı buradaki açıya, şurada taradığı açıya eşit olacaktı. 30 30 60 derece ise alfanın kaç derece olması gerekir? 60 derece. Benden istenen cos 60'ın sonucudur. Hocam cos 60'ın sonucunu zaten biliyorum. 1 bölü 2 dersin geçersin. Ya da unuttuğun andan itibaren devreye ne giriyor demiştim? 30-60 üçgenini sakın unutmuyorsun. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü bunun kök 3 katı. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü bunun 2 katıydı. Bizden istenen cos 60'tı. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demektir. Komşusu 1, hipotenüsü 2 olduğuna göre vur cevabı 1 bölü 2'ye. Gel bakalım sıradaki üçüncü örneğimize. Şimdi ABC ikizkenar üçgeninde AB AC eşit. Yani bu uzunluk bu uzunluğa eşitmiş. Güzel, tamam. ABC üçgenin alanı 240 cm kare verilmiş. Alfa burası gösterilmiş. Sin alfa 5 bölü 13 olduğuna göre bu üçgenin çevresine ulaşmaya çalışacağız. Ey güzel arkadaşım, önce şunu da anlaşalım. Sinüs alfa değerini bu üçgende yerleştirmek istiyorsan alfanın tam karşısında bir dik üçgen olması gerekir. Şu an var mı? Yok. Nereden indirebilirim? A tepe noktasından tabana bir dikme indirebilirim. Yalnız indirdiğim bu dikmenin bir özelliği olduğunu da unutma.
Gel hemen geometrik bilgine gelelim. İkizkenar üçgende tepeden indirdiğin dikmenin 4 görevi vardı. Daki yöntemi devreye giriyordu. Diklikti, açıortaydı, kenarortaydı, bir de ikizkenar yapıyordu. İndiğim bir kenar ortaysa bu uzunluğun bu uzunluğa eşit olması gerekir. Ben artık bu yeşille gösterdiğim üçgende sinüs alfayı yazabilir miyim? Evet. 5 bölü 13 demektir. Sinüs demek karşı bölü hipotenüstür. Yani burası 5K gibi bir ifade ise hipotenüsün de ne olması gerekir? 13K olması gerekir. Hocam bir dakika. Bir anda burada bir özel dik üçgen oluştu. 5 falanca 13. 5, 12, 13. O zaman bunlar katları şeklinde gittiğine göre burası 12K olur. Bir dakika. Bu uzunlukta kenar ortay olarak böldüğüne göre burası da 12K olacaktır. 5, 12 ise burası da 13K olacaktır. Şimdi benden istenen ABC üçgenin çevresi. Gideceğim ama bir bilgi daha verilmiş. Bu üçgenin alanı 240 santimetre kare. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban uzunluğu çarpı yükseklik. Peki taban uzunluğu 24K yazdım. Yüksekliğim 5K. Taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğim andan itibaren üçgenin alanı gelir karşıma. Bu da 240'mış. Hocam 24 ile 240'ı sadeleştirdim 10. 5 ile 10'u sadeleştirdim 2. K ile K'yı çarptım. K kare eşittir. Çapraza girdiğimde 4. K'yı buradan artı eksi 2 olarak bulurum. Yalnız ben artı 2 alırım çünkü bunlar uzunluk birimi. Bitmedi işimiz. Güzel de bir soruymuş bu. Bak bizden istenen bu üçgenin çevresi. Şimdi üçgenin çevresine gittiğinde burada 13 var. Burada 13 var. Burada da 24 var. Hadi gel yazalım. 13 13 daha ne yaptı? 26K yaptı. Artı 24K daha ne yapar? 50K yapar. K'yı 2 bulduğuma göre getir yerine yaz. 100 santimde doğru seçeneğim üçgenimizin 100 olacaktır. Yani C seçeneği. Ne yaptık? Geldik dördüncü sorumuza. Ey güzel arkadaşım bak koşu testlerimizdeki amacımız seni bir adım daha ÖSYM sorularına yaklaştırmak. Sonra biraz daha adımlarla ilerledikten sonra karşımıza maraton testleri çıkacak. İşte orada maraton testlerinde de o ÖSYM'de çıkması muhtemel soruları beraber yakalayacağız. Mehmet Hoca selam olsun bizimkine de. Mehmet Hoca şekildeki A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninde C ve F noktalarını doğrusal olarak birleştirdikten sonra oluşan C, F, E'ni alfa olarak isimlendiriyor. Öğrencilerinden ise alfa açısının tanjant değerini hesaplayıp buldukları yanıtı yorumlara yazmalarını istiyor. Mehmet Hoca'nın bu sorusunu doğru yanıtlayan Emir yorum kısmına cevap olarak aşağıdaki hangisini yazmış? Bıdı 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 bir soru ama oldukça da rahat bir soru olmuş bizim için. Neden? Arkadaş ne diyor? C ve F noktalarını doğrusal olarak birleştir. Şimdi elimizde bir düzgün altıgen varsa CF bu düzgün altıgenin en uzun köşegeni midir? En uzun köşegeninin düzgün altıgende bir özelliği vardı. Açı ortay oluşturuyordu. Peki düzgün altıgenin bir iç açısı nasıl buluyorduk? Önce dışa geçiyorduk. Yani 360 kenar sayısına böldüm 60.
Bir dış açısı kaç derecedir? 60 derecedir. İçine geçmek istiyorsan da 180'den çıkarırsan bir iç açısı 120 derece. F ve C'yi de biz bu CF doğrusunu çizerek açıortay doğrusu çizmiş olduk, en büyük köşegeni çizerek. 60'ı 60 bölecektir. O halde burası da 60 derecedir. Burası da 60 derecedir. Arkadaş alfayı neresi olarak tanımlıyor? CFE açısı olarak. CFE. Aha da burası kaç derece? Alfa derece 60 derece olmuş oldu. Peki bizden istenen neydi? Buranın neyini bulmak isteniyor? Öğrencilerinden tanjantının cevabını bulmasını istiyor. Yani tanjant alfa, tanjant 60'a eşittir. Tanjant 60 sol el kuralından hatırlıyor musun? Dur bakayım şöyle gözüküyor. 0, 30, 45, 60, 90. Bizden istenen 60'tı. 60'ı kapattım. Yukarıda 3 parmak, aşağıda bir parmak. 3 parmağın olduğu yere bir de kök atıyordum. Tanjant 60 neye eşit olur o halde? Kök 3'e eşit olur. Doğru cevabına şöyle baktım. B seçeneğinde yakaladım, yapıştırdım. Geldim hemen 5. soruma. Şimdi ABC dik üçgeninde AB BC dik birer birimlik verilmiş. Bak AD bir birim verilmiş, BC de bir birim verilmiş. Güzel. CD'nin teta türünden eşiti. Bak şuranın teta türünden eşiti isteniyor bizden. Tamam. Bak bu tarz sorular ÖSYM çok sevdiği sorulardır. Zaten neredeyse son dönemlerde 4-5 sene incelediğimde üçgen verip bir parçasını ya da birim çember üzerinden bir parçasını sana bulduruyor bu tarz. İşte evet bu bir tık daha basit ama merak etme, maraton testlerinde ben sana bunun ayrıntılı tam da ÖSYM kıvamındaki soruları da göstereceğim. Ama şimdi şurada bir alışalım bakalım oraya nasıl gidebiliriz. Şimdi ben bu yeşili tarif edebilmek için şu BD uzunluğunu bulsam yeşile gider miyim? Giderim. Nereden? Birden çıkarırım BD'yi. Tamam. Ben şimdi CD uzunluğu teta türünden tarif edeceğim ama hocam BD'yi nasıl tarif edebilirim? Ey güzel arkadaşım, bu yeşille gösterdiğim üçgen bir dik üçgen. Neleri biliyorsun onu kontrol. Bak burası basit deyip geçme. Bunun temel mantığı o üniversite sınavında çıkan bu tarz soruların en zorunda bile kullanacağım mantığa eşit. Bak ben buradaki teta'yı bilmem, kullanmam lazım. Yani trigonometrik ifadenin içerisinde bir teta olacak. Aynı zamanda bir birim kareyi, bir birimlik AD uzunluğunu biliyorum. Peki kimi bulmak istiyorum? BD'yi. Yani şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Bu uzunluğu ve AD uzunluğunu teta açısı kullanarak hangi trigonometrik fonksiyondan yararlanabilirsin? Hocam ne demek istiyorsun? Mesela sinüsünü alsam, sinüs karşı demek. Bir dakika, AB beni ilgilendirmiyor. Bana komşu uzunluk lazım. Komşu uzunluğu kullananlar tanjantlar, kotanjantlar. Bir de kim vardı? Kosinüsler. Hocam BD'nin mesela kosinüs teta'ya baksam. Kosinüs teta'da komşu bölü hipo. Aa, istediğim tam yer. O halde ben buradan kosinüs teta'yı araştırsaydım. Kosinüs teta komşu, komşu uzunluk BD, hipotenüs de 1 olduğuna göre içler dışlardan BD uzunluğunu ne bulursun? Kosinüs teta olarak bulmuş olursun. Bitti soru. Hocam burası eğer kosinüs teta'ya denk geliyorsa DC denilen yer artık bizim birden kimi çıkarmakta bulacağımız ifadedir. Kosinüs teta'yı seçeneklere baktım. D seçeneğinde buldum, yapıştırdım. Geldim 6.
Soruma. Şimdi bu 6. soru aslında ilk adımlarda anlattığım sorularla ilgili. Koşu testlerinin temel mantığında da evet son anlattığımız adımlar yoğunluklu ama diğer adımları da unutmamak adına birer ikişer onlarla ilgili de sorumuz var. Burada ne muhabbeti var? Derece, dakika, saniye birbirlerine çevirme muhabbeti var. Adam demiş ki bir ABC üçgeninde A açısını verdim sana. Bak A açısı burası. B açısını verdim sana. Tamam. Benden istediği kotanjant 2C. Önce benim şuradaki C açısını bulmam lazım. Nasıl bulurum? A, B açılarını toplarım. Üçgenin iç açılar toplamı 180'den çıkarırsam bu işe ulaşırız. Hadi gel şunları taraf tarafa toplayalım. Topladığım andan itibaren kaç saniye yapar burası? 60 saniye yapar. Burayı topladığımda ne yapar? 89 dakika. Kaç derece yapacaktır? 156 derece yapacaktır. Eğer ey güzel arkadaşım saniye, dakika 60 ve 60'tan büyükse ben biliyorum ki 60 saniye 1 dakika, 60 dakikada 1 dereceye eşit oluyordu. Artık bunları birbirlerine çevirebiliyordum. Yani o halde ben bu 60 saniyenin tamamını alsam 1 dakikaya eşit olduğunu biliyorum ya, getirip buraya eklesem artık benim ifadem 156 derece 90 ne yapacaktır? 90 dakika yapacaktır. Yalnız hocam 90 dakika 60 dakikadan büyükse 60 dakikada 1 derece yaptığına göre ben bunun içerisindeki 60 dakikasını alsam geriye 30 dakika kalır. Buradaki 60 dakikada 1 derece eşit olacağına göre yanındaki komşusu dereceye verir. Yani aslında bu ifade 157 derece 30 dakikaya düştü. Kim? A ile B'nin toplamı. Benim istediğim C açısıydı. Öncelikle C açısına gitmem için ne yapmam gerekiyor? Bu ifadeyi 180'den çıkaracağım. Hadi gel çıkaralım. 180 dereceden 157 derece 30 dakikayı çıkaracağım. Dakikanın olduğu üst kısımda herhangi bir dakika yoksa derece yani komşuya giderim. Komşudan 1 derece alırım. 181 derece verince bana kaç derecesi kalır? 179. Peki kaç derece aldım? 1 derece. 1 derece kaç dakika? 60. Getirdim 60 dakikayı buraya yazdım. 60 dakikadan 30 dakika çıktı. Burası ne oldu? 30 dakika oldu. 179'dan 157'yi çıkarınca da 22 derece oldu. Bu neye eşit? Bu C açısına şöyle yazalım. Bu C açısının ölçüsüne eşit. Ama biz C açısını kimle çarpıyoruz? 2 ile. O halde 2 ile çarpmak demek dereceyi, dakikayı, saniyeyi her şeyi 2 ile çarpmak demektir. Hadi gel biz bunu bir 2 ile genişletelim. Hocam bak burası 44 derece 60 dakika yapar. Aa bir dakika dur. 60 dakika 1 derece eşit getirir yanındaki dereceye verirsem burası 45 derece yapar. Oh, bitirdik. Biz neyi bulduk? 2 tane C açısının ölçüsünü. Yani buranın sonucu, buranın sonucu ne olduğunu biliyorum 45. Yani kotanjant 45 derece kaçtır diye sorulmuş kısacası bize. Kotanjant 45'te neydi? Tanjant 45'te birbirine eşitti aslında bunlar ve sonucu 1'e eşitti. Doğru seçeneğim C seçeneği oldu. Yapıştırdım. Ne yapıyoruz? Üçüncü koşu testini bitirdik. Şimdi seninle beraber haydi takıl peşime diyelim. Dördüncü koşu testine geçelim. Hop geldik dördüncü koşu testine. Haydi bakalım hemen gönder gelsin diyelim.
Şimdi birinci soruda koşu testinde şöyle alalım. Güzel bir soruyla da başlıyoruz koşu testlerinin dördüncüsüne. Hocam kosinüs alfa değeri sorulmuş. Paralellikler verilmiş. Şu paralellikler önemli gibi duruyor. AE ile kim paralel? DC birbirine paralel. Ben kimi bulmaya çalışıyorum? Kosinüs alfa. Hocam ABC bir dik üçgen aslında. Hatta şöyle bir sarıyla göstersek. Kosinüs alfa çok basit aslında burada söylemek. Kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demek. Ne komşu uzunluğunu biliyorum ne hipotenüs uzunluğunu biliyorum. Acaba oraya nasıl gidebilirim? Şurada da bir bilgi verilmiş. 2 tane DC 8'e eşitse bir tane DC 4'e eşittir. DE'ler de 8'e, yani şurası da 8'e eşittir. Ey güzel arkadaşım, şöyle bir hamlede bulunsak. Biz şu AE doğrusunu şöyleciğime uzatsak, C'den de buraya bir tane dikme göndersek. Ne yapmış olduk? Aslında burada bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. Bu doğrular da birbirlerine paralel olduğuna göre burası da paraleldir. Burası 4 birimse burası 4 birim. Burası 8 birimse burası 8 birim. Bak sen bu sayede ne yapmış oldun biliyor musun ey güzel arkadaşım? Burada bir tane dik üçgen oluşturmuş oldun. Peki bu dik üçgenin dik kenarlarına bakalım. Şu uzunluk 11, 4 daha ne yaptı? 15 yaptı. Bu uzunluk kaç yaptı? 8. Senin böyle tanıdığın bir özel üçgen var mı? Var. 8, 15. Söyle bana 17. Ey güzel arkadaşım. O halde şu kırmızıyla taradığım uzunluğun kaç birim olması gerekiyor? 17 birim olması gerekiyor. Ben kosinüs alfayı söylemem için şuradaki x dediğim uzunluğu da bulmam lazım. O halde ABC üçgeninde bir Pisagor bağıntısı yaparım. X'in karesi artı 2 kök 30'un karesi. 2'nin karesi 4. Kök 30'un karesi 30 çarptım. Ne yaptı? 120 yaptı. 17'nin karesi de ne yapar? Şöyle bir hesapla bakayım hocam 17'nin karesini. Bir saniye hemen hesaplayalım 17'nin karesini. 289 yaptı değil mi? 289 yaptı. Evet, doğru çözdük. 120'yi karşıya attığımızda x kare eşittir. 289'dan 120'yi çıkardığımda 169 kalır. Her tarafı karekök içine aldığımızda ise x 13 buluruz. Dur, x 13 olarak yazdım. Artık ben kosinüs alfayı çok rahat tarif ederim. Kosinüs alfa demek hocam komşu uzunluk bölü hipotenüs uzunluğu. Komşusu 13, hipotenüsü 17. 13 bölü 17 ile vurdum cevabı Denizli'ye. Geldim ikinci örneğime. Şimdi ABC ikizkenar üçgeninde bir tane ikizkenar üçgen çizelim öncelikle. Şöyle A, B, C üçgeni olsun. AB uzunluğu kime eşitmiş? AB uzunluğumuz AC uzunluğumuza eşitmiş. A açısını radyan cinsinden vermiş. Böyle radyan cinsinde zorluyorsa o andan itibaren hemen dereceye çevirebilirsin. Pi ne demekti? 180'di. 180'i 6'ya böldüm. 35 ile çarptığımda 150 derece olarak bulurum. Yani şu A açısı, tepe açısı 150 derece ise tabandaki açılar birbirlerine eşittir. İkizkenar 30 derece kalır. O halde 15 derece 15 derece olarak buraları paylaştırdım. Benden istenen kosinüs 2B açısı. Yani kosinüs B açısı 15 ise 2B 30 yapar. Bizden istenen kosinüs 30'un sonucu. Hocam kosinüs 30 da unuttuğun andan itibaren bak şimdilik yazıyorum ama artık her seferinde uzun uzun yazmayacağım. 30'un gördüğü 1 ise 60'ın gördüğü kök 3, 90'ın gördüğü 2 katı.
Kosinüs demek de komşu bölü hipodan kök 3 bölü 2'den cevabım ne oldu? D seçeneği oldu. Yapıştırdık tekrardan. Nereye geldik? Üçüncü örneğimize geldik. Şimdi üçüncü soruda Onur odasını düzenlerken birbirine eş boyuttaki 6 adet AYT hazırlık kitabını dolabındaki rafa şekildeki gibi yerleştiriyor. Odasını toplayan Onur trigonometri çalışmak için masasına geçtiğinde şekildeki bu görüntü dikkatini çekiyor. Sırasıyla kitapların A, Y ve T köşelerini doğrusal birleştirdiğinde elde edeceği dar açının tanjant değerini merak eden Onur hemen hesaplamaya başlıyor. Onur'un bulduğu değer doğru olduğuna göre aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Öncelikle gel. Bizim Onur ne yapıyor? A'dan Y'yi birleştiriyor. Y'den T'yi birleştiriyor. Y'den de A'yı birleştiriyor ve elinde bir tane üçgen oluşturuyor. Hocam bu elimizdeki AYT kitaplarımızın her biri dikdörtgen şeklinde olduğuna göre kısa kenarlarına A, A, A şeklinde desem buradaki şurası yeşille göstereyim hocam, orası karışacak. Şu uzun kenarına denk gelmez mi? Kaç A'dan oluşuyor? 5A'dan. Demek ki bizim kitabımızın uzun kenarı 5A'ymış. 5A olduğuna göre ey güzel arkadaşım, bizde oluşan dar açı, yani şuradaki dar açıyı alsam ve alfa desem, arkadaşım benden istediği bu açının neyini soruyor? Tanjant alfasının kaç olduğunu soruyor. Burası 5A yaptı. Şu uzunluk 5A'ya denk geldi. Kitabın kısa kenarı da A olduğuna göre bak buradan da hazır bir dik üçgen oluştu. AYT bir dik üçgen ama tepeden A, bak A'dan indiğimde bir dik uzunluk olmuş olacaktır. Asıl benim için tanjant bulmam için dik üçgene ihtiyacım vardı. Burada da oluşturdum o dik üçgeni. Karşı bölü komşudan 5A bölü A'dan A'lar cırsana cırsana gider. O halde geriye 5 ile doğru seçeneğim B seçeneği olur. Yapıştırırız ve geliriz nereye? Dördüncü örneğimize. Bizden istenen AC'yi sin alfaya böl demiş. 3-4 birimlikler verilmiş. AC uzunluğunu bulsak sin alfa uzunluğunu nereden bulabiliriz hocam? Sinüs demek karşı uzunluk bölü komşu uzunluk. Bir dakika, bir dakika hocam, biz burada hiç sayıları kullanmasak, büyük üçgene baksak, bak nerede? Aha da buradaki büyük üçgene baksak. Ben buradan direkt sinüs alfayı tarif edebilir miyim? Evet. Sinüs alfa demek karşı bölü hipotenüs demektir. Karşı uzunluğum AC. Hipotenüs uzunluğum 7. Ben AC'yi hiç ellemeden olduğu gibi yazarım. Sinüs alfa gördüğüm yere de AC bölü 7 yazarsam bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisi takla attırılır. AC'ler cırsana cırsana gittiğinde geriye 7 ile doğru seçeneğimiz ne olmuş oldu? Edirne seçeneği olmuş oldu. Bazı arkadaşlar şunu da yapabilir. Hocam nerede iki diklik? Orada Öklit vardır. Ben buraya K dersem K'nın karesi kısa kenar çarpı uzun kenar eşittir K'yı bulursun. Getirir yerine yazarsın ama onlar yine birbirini cırt cırt götüreceği için fazladan işlem yapmış olursun. Bunu bu şekilde görmen daha rahat olacaktır ve gelirim 5. örneğime.
ABC ikizkenar üçgeninde AB AC eşit kotanjant beta 1 bölü 2 olduğuna göre sinüs alfa değeri, yani şuradaki sinüs alfa değerini bulmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlar şunu yapabilir. Hocam kotanjant beta. Şimdi ben bunu tarif edebilmem için bir tane dik üçgene ihtiyacım vardır. Buraya dikliği yapıştırırım. Kotanjant beta komşu bölü karşı olduğuna göre komşu 1 ise karşı 2'dir dersin. Buradan mesela 2 kök 5'i buradan bulurum. Hocam kök 5'i de buradan bulurum. Buldun. Sonra ne yaparsın? Bu bir yanlış değil. Senden istenen sin alfa değeri. Ama sinüs alfadaki açıyı ne yapmış oldun? 2'ye bölmüş oldun. O zaman soruya buradan gitme bu soru için mantıklı değil. Sazanlanma aman ha, ilk hamlem bu olmasın bu soruda. Neden? Şimdi bakıyorum ben kotanjant beta'yı buradan çizerdim ama sinüs alfayı soracağı için bu çizeceğim andan itibaren alfa dereceye bölerim. Demek ki her ikisinin tam karşısına bir dik üçgen oluşturacak şekilde bir diklik indirmeliyim. O da C'den indirirsen olur. C'den tabana şöyle bir dikme atsak. Burası 90 derece, burası 90 derece olur mu? Olur. Yalnız ikiz kenardan bir dikme atmıyorum. Tepesinden atsaydım tabanı iki eşit parça bölerdi. Sakın yanılma. Burası burasına eşit değildir. O nereden inseydi eşit olurdu? Daki yöntemi A noktasından inseydim. Bak sen ikiz kenarın kollarının olduğu üzerindeki yere bir yükseklik gönderiyorsun. Burada iki eşit parçaya bölmeyecektir. Tamam. Hocam kotanjant beta komşu bölü karşı. Komşuya bir birim dersem karşı iki birim diyebilir miyim? Diyebilirim. Hatta hocam 1'e 2 demem doğru mudur dersen, hani K'ya 2K dememeliyiz mi diye sorarsan, hayır, bu soru için oran orantı sonuçta sinüs alfada bir oran sonucu değil midir? O zaman bilinmeyen vererek ben bunu hiç karıştırmayayım dedim. O zaman kafama göre sayı verdim. Kotanjant beta komşusu 1 olursa karşısı 2 olur. Tamam, 1'e 2 dedik. Peki hocam şu uzunluğu bulamıyorum. Şu uzunluğa bir şey tarif edelim. Mesela buraya A birim deseydim. AB kenarının tamamı A artı 1 olur muydu? Olurdu. Doğal olarak AC de buna eşit olduğuna göre burası da A artı 1 midir? A artı 1'dir. Peki biz burada dik üçgende Pisagor bağıntısından bu A uzunluğu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamına eşit. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesinden ne geldi? 1 gelmiş oldu. Eşittir A kare artı 4. Hocam A kareler cırsana cırsana karşılıklı birbirini götürür. 2A eşittir 3 ise A'yı buradan ne bulurum? 3 bölü 2 olarak bulurum. Dur bekle. Hocam senin aradığın sinüs alfaydı. Sinüs alfa, alfa derecenin olduğu yerde, yani şurada bir dik üçgen oluşturduk mu? Oluşturduk. Sinüs alfa demek karşı bölü hipotenüs demektir. Karşı uzunluğum 2. Hipotenüs uzunluğum A artı 1. A'yı da bulmuştuk. Getir yerine yaz. 3 bölü 2 artı 1 de 2 bölü 2 kere 1 2 3 daha 5 bölü 2 bölüğünün üstü bölüğünün altı, birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisi takla attığında 4 bölü 3'te vur bakayım cevabı. Vurdum cevabı A seçeneğine. Güzel tatlı bir soruydu. Farkındaysan adım testleri için adım adım ilerlediğimiz konularda sana işi öğrettim. Ezberletmeden tanımları, kavramları ispatlarıyla.
Sonra ilk adım atmaya başladık. Öğrendiğimiz o adım konularını ilk adım sorularına başladım. Sonra sen adım testini kendi başına orada öğrettiklerini çözdün. Şimdi ise artık bir tık daha üste gidiyoruz. Yani bu kitabı biz bebek adımlarıyla diye söylüyoruz ya. Hani bunun bebek olduklarına bakma. Kolaylık anlamını taşımıyor bebeği. Bebek hani ilk yürümeye başlarken nasıl emeklersin, sonra adım atarsın, sonra koşarsın, sonra artık tamamdır maratona çıkabiliriz efendim dersin. İşte o maratona geldiğinde o ÖSYM sorularını sana göstermiş olacağım. Artık yavaş yavaş ÖSYM tadındaki sorulara da geçmiş bulunuyoruz efendim. Şimdi geldik nereye? Bu dersimizin artık bu testimizin de son sorusu. Bu ABC üçgeninde AB 14, BC 13 olarak verilmiş. Sin ABC, bir dakika, sin ABC şu B açısı şuradan bahsediyor. Alfa derece olarak gösterirsem sinüs alfanın 5 bölü 13 olduğu söyleniyor. Evet, 5 bölü 13 olduğu söyleniyor. Şuradaki AC uzunluğuna gitmem lazım. Hocam sen bu sin alfayı tarif etmek istiyorsan bir tane dik üçgene ihtiyacım var. Bu dikliği ister buradan çizerim, İstersen buradan çizerim. O senin zevkine kalmış durumda. Şimdi bakıyorum. Ey güzel arkadaşım. Eğer ben buradan dikmeyi şuradan atmış olsam sanki daha fazla işime yarayacaktır. Burada bir dik üçgen oluşturdum. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs mü demektir? Karşı uzunluğun 5 birim olduğunu gösterir. Komşu uzunluğunda o şey hipotenüs uzunluğunda 13 oldu. Gerçekten tam 13 mü verilmiş? Oo tamam, direkt 5 13 yerleştirebilirsin. Hiç katı matı da demezsin. Aslında bu 5K'ya 13K'dır. Bu 13K aslında 13 eşit olduğuna göre K1 olur. Hocam burada oluşturduğumuz bir dik üçgende, yani şu sarıyla oluşturduğumuz dik üçgen aynı zamanda özel bir üçgendir. 5 falanca 13. Neydi bu falanca dediğim yer? 5, 12, 13 özel üçgeni. AB'nin tamamı 14 olduğuna göre geriye 2 birim mi kalacak? 2 birim kalacak. Burası 90 derece. Benden istenen AC uzunluğu, buraya x dedim. Burada bir Pisagor bağıntısı yapsak x'i buluruz. Haydi gel bakalım. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerin toplamına eşit. X kare eşittir 4 artı 25'ten x kareyi buradan 29. Her tarafı karekök içine attığımızda x'i buradan kök 29 da doğru seçeneğim D seçeneği olur. Duydun müziğin sesini ve biz koşu testinde sonuna gelmiş olduk. Şimdi ne yapalım? Önce şu kamp programını açalım. Ben ara ara unutuyorum, farkındayım. Ama sen bu kamp programında işaretlemeye devam ediyorsun. Hocam sen bu kamp programını farklı yerden açtın. Dur ha, orayı fazla ilerlemişiz. Dur. Yası ilerlemediğimiz yere geldi. <laughs> Anladın değil mi sen? Ben ileride bu koşu testini çekmeyi unutmuşum. Gelmişim ben 9. adımda. Şimdi geri dönüyorum sana yüklemek için. Şu koşu testini. Biz ne yaptık? Adım 5'e kadar geldik. Koşu testi 3'ü beraber çözdük, izledik. Baktın, netini yazdın yorumlara. Koşu testi 4'ü izledin, beraber çözdük, geldin doğru sayını yazdın ve koşu testlerini bitirdiğimize göre artık 6. adımda görüşebiliriz diyeriz. O halde bir sonraki derse kadar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmuyorsun. Bir sonraki derste de görüşmek üzere. Sizleri inanın çok seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.